Aa oğlum günaydın. Bu ne yapıyor burada? Lucas. Abi. Oğlum kardeşin geldi. Sevinmedin mi? Hoş geldin Stella ama bu lavuk ne alaka? Oğlum. Ha o benim erkek arkadaşım. Ne? Merhaba Alex. Siz tanışıyor musunuz? Evet, hem de çok iyi. Yengem nerede? Arkamda, pembeli. Oha, bu benim yengem mi? Saçmalama, bu kadar güzel olamaz değil mi? Çekil bakayım. Ne haber? İyi canım, sen? İyi ben de. Alex'in kardeşiyim ben. Bana güzel dedin ama sen benden daha güzelsin sanki. Teşekkür ederim. Papucumu dama attın. Saçmalama abi. Neyse hadi otur sofraya. Oturalım da bu niye geldi? Kardeşin ısrar etti, çağırdık. Allah'ım yarabbim. Neyse geç sen. Tamam. Yemekler nerede? Gelmenizi bekledik, şimdi söylüyoruz. Nereye gideceksiniz? Hiç konuşmadınız sofrada. Ben şirkete gidecektim bugün. Yine mi oğlum? Yine. Ha, ben de gelebilir miyim? Stella bilmiyor gibi davranma. Abi lütfen ya. Gelsin işte, ne olacak? Tamam gel hadi. Gidiyoruz. Lucas hadi gel. Abimlerin şirketine. O gelmeyecek. Neden? Öyle istiyor canım. Ben sana sonra anlatırım. Aşkım ben gelmesem daha iyi. Kavga çıkar. Tamam siz annemlerle konuşun. Geç bakalım damat. Damat mı? Otur otur. Üzmüyorsun değil mi kızımızı? Yok yok. Bir şey değil mi? Bayağı büyük yer. Aynen. Abim neden bu kadar soğuk davranıyor? O hep öyle zaten. Neyse.
Maria. Aa, Alex Bey. Hoş geldiniz. Ben gideyim yerime. Çalışmıyor musun sen? Telefon yasak. Aa, pardon. Mesaja bakıyordum da. İsterseniz bir kahve için. Hadi gelin. Tamam. Ofis bu tarafta. Stella gelsene. Bu kadını gözüm hiç tutmadı ama olsun. Stella gel hadi yavaş yavaş kaplumbağa gibi. Abi bakıyorum işte şirkete. Aa, bu kim? Luka. Aa, merhaba. Merhaba. Bu kim Alex? Dedim ya işte Stella kız kardeşim. Yurt dışından döndü. Ha Lucas, ben memnun oldum. Ben de. Geçelim mi artık? Tabii. Gel canım sen. Senin odan hala değişmemiş. Değişmez tabii. Niye değiştireyim ya? Luka'yı beğendin mi? Ne alaka ya? Anladım ben. Neyi? Bir şey mi var? Yok yok, ne olacak? Evet, değil mi İrina? Hı hı. Aa, bu çiçekler ne? Onlar Alex'in bana aldığı çiçekler. Oraya koyduk. Alex. Efendim abicim. İrina'ya mı aldın bu çiçekleri? Evet. Bugüne kadar bana bir yaprak bile almadın da. Ondan dedim. Alırım alırım. Aynen. Ya ben çok sıkıldım ya. Ne gülüyorsun sen de? Alex'in tipine bak. Harbi lan, bu niye böyle ruhsuz gibi? Ne bileyim ya. Gel biz seninle biraz çıkalım dolaşalım. Tamam. Hadi biz gidiyoruz. Nereye? Gezmeye. Ne haber kızlar? Kahve içer misiniz? Çok iyi olur aslında. Evet, ben o da istiyor. Koyayım. Al bakalım küçük hanım. Küçük hanım mı? Oradan bakınca küçük gibi mi duruyorum? Kaç yaşında bu? Yalnız benim adım Stella. Kaç yaşındasın Stella? 17. Neden boyun 1.50 o zaman? Senin boyun 1.80 ise bu ne değiştirir acaba? 1.87. Zor oldun. Zor falan olmadım. Bekliyorum seni.
Niye öyle yaptı ki şimdi? Ne bileyim ya. Tatlım sen biraz gıcık mı oldun acaba Lucas'a? Yok ya, ne gıcık olacağım. Boyuma dalga geçti. Boyun neden bu kadar kısa? Ne bileyim ben ya. Neyse içelim. Aynen aynen, o da çok komikti. Ha bir de bir şeyler diyecektim ben size. Ne hakkında? Lucas'la ilgili. Söyle. Lucas'la abim kavgalı mı? Yo, ben hiç görmedim. Ya ben hiç görmedim yani Alex'in Luca ile birlikte. Lucas pardon, Lucas'la. Ya bilmiyorum, bir kavgalılardı sanki ama. Neyse kızım, boş versen. Tamam. Hafiften akşam oldu. Hatta saat geçiyor, ben uyuyorum. İyi geceler babacığım. İyi geceler. Ben de uyumaya gidiyorum. İyi geceler. Ben nerede kalacağım anne? Senin odan koridorun sonunda duruyor hala. Temizlettim. Tamam. Ben de uyuyacağım, uykum geldi. İyi geceler balım. İyi geceler. Abi ben de uyuyacağım. Bir dur bir dakika. Ne oldu? Lucas'la kavgalı mısın? Değilim. Lucas İrna'ya yürüdü ama seninle sevgili olduğunu bilmiyordum. Ne? Yürüdüm pek bilmiyorum. Ben de kıskandım, sinirlendim, kavga ettik, yumruk attım. Sonra da bozuştuk işte. Detaylı anlatır mısın? Yarın. Oha. İrna yeni pijama almışsın. Hayırlı olsun. Alex. Hala boşanma konusunda kararlıyım, biliyorsun değil mi? Yine o mesele değil mi? Bu konuyu kapattık sanıyordum. Boşanmayacağız. Boşanacağız. Ben seni sevmiyorum. Daha 3-4 gün önce seviyorum dedin. Onun arasından 3 hafta geçti. Sen bir katilsin. Biliyorsun değil mi bunu? Evet biliyorum. Ve ben bir doktorum. Hı hı. Sen öldürürsün, ben iyileştiririm. Ne e'si ya, soruya soruya cevap verme.
Biz zıt kutuplarız, tamam mı? Kutup mutup anlamam ben. Boşanmayacağız o kadar. Beni dinlemek zorundasın. Tamam dinleyeyim. Boşanacağız. Hayır. Boşanacağız. Hayır. Bak bana. Ne yaparsın, ne yaparsın söylesene. Sana şu an öyle bir uçan tekme atarım ki burun ameliyatı olmak zorunda kalırsın, tamam mı? Yok ya. Ben izin vermeden boşanamazsın. Senden izin alan mı var be? Malın mıyım ben senin? Evet. Ne? Yok öyle demek istemedim. Bu konularda ne kadar hassas olduğumu biliyorsun değil mi? Bu tokat bunun için miydi? Hı hı. Hem bunun için hem de beni sinir ettiğin için. Boşanacağız, tamam mı? Sana son defa soruyorum. Gerçekten beni sevmiyor musun? Hayır. Ha? Evet. Evet, sevmiyorum. Gözüme bak. Bakıyorum. Evet mi hayır mı? Evet. Yani sevmiyorsun öyle mi? Aynen. Pekala. Yarın boşanırız o zaman. Cidden mi? Aynen. Yani beni sevmeyen bir kadına yalvaracak değilim değil mi? Çok iyi. O zaman yarını beklemeyelim. Şimdi ben gidip getiriyorum. İrina, çıkamazsın. Öyle bir çıkarım ki. Kararımdan vazgeçmeden git yatağına gir hadi. Of. Oğlum. İrina. Siz ne yaptığınızı sanıyorsunuz acaba? Bizden habersiz boşanmak ne demek? Sizin için ta Amerika'dan geldik. Ne yapayım? Bak dalarım sana. Hayırdır lan, kimin oğluna dalıyorsun sen? Durun bir ya, kavga etmeyin. Kızım niye boşandınız? Sen beni bir katille evlendirdiğini biliyor muydun? Evet. Yüzsüz gibi söylüyor bir de ya. Onun katil olmasından bir zarar gördün mü? Görmedim ama her an görebilirim. Beni sevmeyen kızınız. Boşanmak istedi. Ben de zorlamadım. Ben mi suçlu oldum şimdi? Kızım. Herkes duysun. Zaten tüm sülaleyi toplamışsınız buraya. Biz Alex'le boşandık, tamam mı? Telefonumu almaya geldim.
Ne? Şehir dışına taşınacağım. Orada yeni bir hayat kuracağım. Sizinle de fazla görüşeceğimi sanmıyorum. Yeni bir iş bulacağım. Arkadaşlarım da yine... Tamam mı? Ama yenge... Oğlum sen susacak mısın öyle? Boşandık, o artık beni ilgilendirmez. Bu kadar kolay mı gerçekten? Evet. Oğlum. İrina saçmalama. Nereye gidiyorsun ya? Max. Hop, ne oluyor lan? Efendim yenge. Yenge deme bana. Gel sen bir şey konuşalım. Tamam. Ne oluyor lan? Abi dur ya. Belki özel konuşuyorlar. Özel konuşamazlar, tamam mı? Dur orada. Seni ilgilendirmez artık o. Dua et kardeşimsin var ya. Ne oldu, ne diyeceksin? Max. Bak sen benim ilkokuldan beri arkadaşımsın. Ben sana çok güveniyorum, tamam mı? Tamam, ben de sana güveniyorum. Evet İrina, ne diyeceksin? Demek istediğim şey... Ben başka bir şehre taşınacağım. Orada bir düzen kuracağım. Ve düzenimi kurduktan sonra sana yerimi söyleyeceğim. Tamam mı? Neden söyleyeceğim? Merak edenlere arkadaşlarıma söyle diye. Ya da merak edersin. Tamam. Yani bunu bana söylüyorsan güveniyorsun bayağı. Güveniyorum tabii mal. Tamam o zaman eşyalarını toplayalım gel. Ben taşırdım ama sen bunları taşısan fıtık olursun. Abi sakin ol ya. Hah geldiler. Ne konuştunuz? Sana ne ya? Maydanoz olma. Ne dedi oğlum? Söylerim sana. Tamam. Kızım nereye? Bay bay. Ergen misin sen? Ne bay bayı? Ben başka bir şehre taşınıyorum. Eğer sizi özlersem yanınıza gelirim. Tamam mı? Adımı da değiştireceğim bu arada. Bu kadar kolay mıydı?